Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Başak Burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Başak ise niyet alabilirsiniz. Arkadaşlar 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz 10 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili Başak Burçları. Gün ışığı. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceyi aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşamın sevincini diri tut. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Değnek Prensi, Ermiş kartı, Değnek Yedilisi, Ay kartı ve iki kart geldi. Kılıç üçlüsü, bakalım. Kupa beşlisi, Değnek ikilisi, Değnek kraliçesi, Kader çarkı ve değnek dörtlüsü. Şimdi sevgili Başak Burçları, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki burada bir şeylerin bitmesi, bir şeylerin sonlanması var. Ve zaten yedili vadelerden bu yana bununla ilgili verdiğiniz bir emek de var. Yani bu bir bireysel direniş olabilir, bireysel bir çaba olabilir. Bir şeyleri bitirmemek adına, bir şeyleri sonlandırmamak adına ama bazı durumlar ortaya çıktıktan sonra artık bir şeyler sizin zihninizde netleşecek. Bir kısır döngüden kurtulacaksınız. Değnek dörtlüsüyle beraber bu bir aile içerisindeki bir etki olabilir. Bir evlilik, aile üyeleri ya da üyeleriyle yaşadığınız sıkıntılar, sorunlar olabilir. Yani burada daha çok değnek dörtlüsüyle beraber bir aile etkisi olabilir. Yani çok sabretmişsiniz, çok direnmişsiniz. Bir şeyleri kurtarmak, bir şeyleri dengede tutmak, başarmak adına ama burada sadece sizin tarafınızdan verilen bir emek olmuş, gösterilen bir çaba olmuş. Ve artık bir şeyleri sorgulamaya, bir şeyleri düşünmeye başlamışsınız. Emek veriyorum, çaba gösteriyorum ama karşılığını alabiliyor muyum? Emeklerimin karşılığına değer mi? Çünkü geçmişte de şans vermişsiniz. Geçmişte de emek göstermişsiniz. Sadece yaşadığınız hayal kırıklığı. Ya burada bir uyanış enerjisi var. Bir bilinçlenme, bir farkındalık yaşama. Bir şeyler artık farklı bir bakış açısıyla bakma, yaklaşma. Sizin ruhunuzu emen, enerjinizi emen, emeklerinizi görmezden gelinen bir durumda bitmek, özgürleşmek enerjisi var. Ya burada böyle bir şey çöktü arkadaşlar. Yani ağır bir enerji geldi. Bakalım.
Burada bir şeylerin sonlanması var. Kartlar başka. Siz sevgili Başaklar için neler söyleyecek? Kılıç dörtlüsü, değnek onlusu, tılsım üçlüsü, kupası ve kılıç altılısı. Çalışan Başak Burçları, çalıştığınız yerde niyet ve isteklerinizle ilgili artık şanslı bir döneme giriyorsunuz. Terfi almak, yükselmek gibi niyetiniz varsa burada bu dönemde bununla ilgili teklifler, fırsatlar alabilirsiniz. Dalgalı sulardan sakin sulara gideceğiniz, kendinizi huzurlu hissedeceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Değnek onlusu Satürn tarafından yönetilir. Satürn ise kısıtlanmaktır, sınırlanmaktır arkadaşlar. Yani bu durumu bekleyiş, bir şeyin sonuçlanmasını beklemeniz sizi oldukça kısıtlanmış bir enerji içerisinde bırakmış olabilir. Ama bu dönemde artık niyet ve isteklerinizle ilgili bir gerçekleşme enerjisi var. Çok güzel arkadaşlar. Yani sabrınızın mükafatını alacağınız bir dönem sizi bekliyor. İş, kariyer hayatınıza dair. Tılsım dörtlüsü ve kupa ikilisi. Bir kısmınız için ise beklediğiniz iş haberi sonunda geliyor arkadaşlar. Bir anlaşma, bir sözleşme var. Bir yer değişikliği yapabilirsiniz. Bu hani aynı iş yerinde farklı departmanlarda olabilir. Böyle bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz ama aynı zamanda korkularınız da var. Yani olacak mı, olmayacak mı, gitmeme değecek mi gibi. Bu sorgulamalar sizi böyle bir belirsizlik enerjisi içerisinde bırakmış olabilir ama size çok güzel gelecek. Maddi ya da manevi fark etmeksizin şans, bolluk, bereket getirecek yeni bir başlangıç enerjisi var. Bir anlaşma, bir sözleşme enerjisi var. Özellikle iş, kariyer hayatınıza dair sevgili Başak Burçları. Su etkili birisiyle, akrep, yengeç, balık etkili birisiyle bu anlaşmayı yapabilirsiniz. Kule kartı, tılsım dokuzlusu, İmparatoriçe kartı, ölüm kartı, joker kartı. Yani burada inanılmaz bir etki çıktı. Şimdi sevgili Başak Burçları, bir kısmınız hayatınıza dair büyük bir değişim, büyük bir dönüşüm yaşayacağınız bir döneme gireceksiniz. Bazı bitişler, bazı sonlanmalar olacak ama bu sizin hayrınıza olacak bitişler, sonlanmalar. Düşüncelerinizden, yani size hizmet etmeyen, size fayda sağlamayan düşüncelerinizden, düşünce kalıplarınızdan kurtulmak, ön yargılarınızdan kurtulmak, bakış açınızı değiştirmek, kendinize dair büyük değişimler yapacağınız bir enerji içerisinde olacaksınız. Bakın yıkımlar var ama bu yıkımlar size iyi geliyor. Çünkü fazlalıklardan kurtulacaksınız. Size hizmet etmeyen düşüncelerden, düşünce kalıplarından kurtulacaksınız. Tabularınızdan kurtulacaksınız. Ön yargılarınızdan kurtulacaksınız. Burada artık istek ve niyetlerinizle ilgili daha net olacağınız, daha kararlı olacağınız bir döneme gireceksiniz. Sizi kısıtlayan, sizi sınırlandıran her ne varsa, kişi ya da kişiler, durum ya da durumlar fark etmeksizin artık bunları tek tek önünüzden süreceğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız. İstek ve niyetlerinize giden yolda size köstek olmak isteyen, Kim varsa bunlardan özgürleşeceksiniz. Bazı kişi ya da kişilerle aranıza mesafe koyabilirsiniz. Hatta iletişiminizi tamamen koparabilirsiniz. Yani dost görünümlü kişi ya da kişilerin maskesinin düşeceği bir dönem sizi bekliyor. Yani bir kısmınız büyük bir değişim enerjisi içerisinde olacak arkadaşlar. Bir yıkım var ama bu yıkım sizin hayrınıza olacak bir yıkım. Bu bir işin bitmesi, bir kişiyle yollarınızı ayırmak, bir kişiyle aranızda sınır çizmek. Dediğim gibi kendinize dair yaşayacağınız büyük bir farkındalık, büyük bir uyanış enerjisi var burada. Burada çok büyük bir etki çıktı. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Değnek ası, kupa altılısı, aziz kartı, aslan adam kartı ve tılsım onlusu. Ve tılsım beşlisi. Arkadaşlar beşli vadelerden bu yana çözülemeyen bir para sorunu bu dönemde artık çözülecek. Tılsım beşlisi maddi manevi yoksulluğunu temsil eder. Bir değersizlik duygusunu temsil eder. Yani bu süreçte yalnız bırakılmış olabilirsiniz. Nankörlükler görmüş olabilirsiniz ama su etkili akrep, yengeç, balık, bir de sizin elementinizden boğa burcu etki güçlü birinden alacağınız bir destekle siz büyük bir para sorunundan kurtulacaksınız. Maddi bir sorundan kurtulacaksınız. Bu daha çok aile üyelerinden biri ya da birilerinden alacağınız destek neticesinde olacak. Bakış açınız değişiyor arkadaşlar. Yani özellikle de nankörlük gördüğünüz kişi ya da kişilere karşı bir uyanış enerjisi var. Bakın aslan adam kartı ölüm kartı üzerine geldi. Yani bir kısmınız hayatınıza dair büyük bir değişim enerjisi içerisinde olacaksınız. Tabularınız yıkılacak. Ön yargılarınız yıkılacak. Bakış açınız değişecek. Yolunuz, yönteminiz değişecek arkadaşlar. Kendinize dair büyük bir değişim enerjisi var burada. Son bir kart daha çekelim. Kılıç onlusu. Evet, sizi yoran, sizi yıpratan süreç bitiyor artık. Kılıç onlusu ağır bir enerjidir ama nasıl artık bir şeyin son noktaya geldiğini de ifade eder. Yani çok yaralandınız, çok yıprandınız, artık bu bitiyor, artık bu son buluyor. Rahat bir nefes alacaksınız. Almanız gereken dersi alıp yolunuza devam edeceksiniz. Orada takılıp kalmayacaksınız. Böyle bir öneride de bulunuyor kartlar. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.